Mesela kendimi tanıtabiliyorum.
İyi halt ediyorsun.
Tabii gidiyorum. Ya sen?
Ben yatıyorum.
Okula gitmeyi seviyorum. Çünkü çok yeni şeyler öğreniyorum.
Ben inşaata gitmeyi hiç sevmiyorum. Ölüyorum çünkü orada inşaatta.
Hadi beraber sayalım.
Sayalım.
Toplama yapalım mı?
Toplayalım hepsini.
Evet, gidiyorum. Ya sen?
Sen daha burada mısın? Az önce gidiyorum dedin.
Okul çok zevkli. Çünkü orada bir sürü arkadaşım var.
İnşaat hiç zevkli değil.
What's your name?
Ölüyorum.
Yani adın ne?
Yat. Sana ne?
My name is Husky.
Be
Yani benim adım Husky.
Benim adım da Baski.
Yes, what about you?
Var what you, var what you.
Going to school is my favorite.
Benle Türkçe konuş lan. Ben anlamam İngilizceden.
Pardon, seni duyamadım.
Sağır mısın? Kulak ver. Ne oldu?
Evet, sen de acıktın mı?
Acıktım, karnım.
Unutma, büyümek için öğünleri atlama.